Aydınlık bir şafağa yürürken, düşlerimde büyüttüğüm, göğsümün kızgın çöllerinde kaybettiğim güneşi arıyorum. Hani o uzaklardan çağlayıp gelen atlar, tepiniyor içimde divane küheylanlar. Hangi meçhule doğru pervasız göçüyoruz? En ufak bir rüzgarda savrulup düşüyoruz. Bataklığa saplandı atların ayakları, İncecik bir ipliğe takıldı toynakları. Bu ne kabustur çöken üstümüze, bu ne kül. Biz neyi inşa ettik, neden tutmaz ki çekül? Sıkıyor göğsümüzü bu ruhsuz cendereler. Neden göğe açılmaz ki bu evde pencereler? Bilmem kime göz kırpar, kime bakar bu kapı. Ne zaman öksüz kaldı göğe bakan bu yapı? Kayboldu istikamet, kurudu billur nehir. Sadrımıza nasıl da zerk edildi bu zehir. Heyhat ki kalbimizde azıklar da küflendi. Ne zaman ruhumuza bu miskinlik üflendi. Gök kubbeden çalındı, söndü yıldızlarımız. Hangi hevese gitti en ulvi hazlarımız? Yetmez mi kuytularda bunca kaybolduğumuz? Yetmez mi dehlizlerde hala boğulduğumuz? Üfleyelim yeniden, tütsün sırça kandiller. Yeniden sonsuzluğa süzülsün ebabiller. Kanatlarında açan gök bahçe tomurcuklar, yeniden göğe gülsün çiçek yüzlü çocuklar. O en hırçın vadiler denizlere yol bulsun, ateşi söndürecek ruhuma yağmur vursun.